What was that bro?
O salak ne yaptı abi?
What was that bro?
Şu alırsın. Oo.
Kardeşim yetiştim de yetmedi.
Bu ne?
Outplay.
Bak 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 izle bak. Ü. What? Nasıl şekil koydum?
Ya.
Nasıl şekil koydum? Olsun, şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel.
Ping'den hiçbir şey görmüyorum ya.
Merhaba merhaba, kolay gelsin.
Hayda.
Amına koyayım ya.
Kim lan o?
Anasını sikeceğim. Bu çocuğu sürekli zor.
Bırak gelsin, bırak gelsin.
Oğlum benim zehirlim.
Gireceğim.
Arkadaki cana gelsenize bir. Canım az. Canım az.
Giriyorum.
Şu canım az.
Girme be o.
Şey alacağım.
Ben bir an kendimi Akali sandım, o yüzden girdim bir baktım değilmişim, geri çıktım sonra. Ben asla Akali değilim.
Aa.
Çıkacağım buradan. Vallahi çıktım amına koyayım. Really?
Yok, bunun acil oyundan atılması gerekiyor. Renk körü oldum bunun.
Efsaneler asla ve asla ölmez. Asla ve kat a ölmez.
Katiyen.
Başkalarına.
Bak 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 şeyini gör. Bak burnumdaki çiçeği.
Oy! Oy!
O, oğlum kostüme oldu.
Sikinde
Ya ne oğlum ne ne gel ne? Amcık seni. Uzak ananı sikerim.
<laughs> Kavga ediyoruz.
Anasını sikeceğim ya, tilt, tilt oldum ona. İşareti de ona vereceğim şimdi. Tek atacağım ona. Break. Yes.
Giriyor.
Sen hayırdır amına koyayım dayı. Hadi ne oldu? Al sana. Hadi bakayım. Sike!
Ulti atsam ölür de o yüzden atmadım.
Buyur abi. Buyur abi buyur.
Hepsi round uçuyor.
Buyur, hiçbir şey yapamadım abi buyur. Buyur abi. Ben koşuyorum adama, beni mal etmek için var abi resmen. Ulti bastı, geri çık. Oh fuck. Memo gir. G G. Kendini yapmadın ulti.
Ben dedim atarım hem şeyi de keserim yanında dedim de.
Nice. Helal.
Oba.
Gidiyor.
Koş koş koş.
Pentası var.
Penta penta penta.
Helal. Oha.
Koş koş sen de o penta.
Her türlü öldü o ya. Oy
Ölmez.
Ya.
kendine iyi bak kanka. Hadi.
Hadi hadi.
Öldürmez. Öldürmez.
Helal olsun.
Ananı sikeyim. Ay. Ben gidiyorum arkaya can almaya.
<laughs> Ananı sik.
Anasını sikeyim Tutkan gibi geri dönüyor.
<laughs> Herkes el freni çekti direkt ama.
Bunu videoya alalım.
Yok, o füzeyi çevirdi ama.
Bro ikide iki var koş.
Alıyorum alıyorum alıyorum. Ama Blitzcrank var. Ha yok, her türlü alırım.
W W Helal. Helal.
E'yi görenler seri şukulayabilir mi?
Oynuyorsun valla.
Ben Koli'yi şeyden paradan
Ay.
Ne yapıyor bu salak amına koyayım? Niye oraya geçti falan onu anlamadım. Geldim Hasan Hasan. Kendine bak kardeşim.
Oğlum lan oğlum. Hayvana var ya kör ediyor adamı direkt.
Bunu alamayacak. K'yle alırız. Onunu sikeyim. Yok böyle bir oyun. Yok böyle.
Yürü.
Buna buna.
Oğlum ultiye bak benim. Woo! Nice.
Nice.
Emre'nin de ulti güzeldi. Gel gel.
Nice.
Adamlara bir combo çak. Ne oluyor abi? Yasuo. Nice. Vlad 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 arada kaldım al. Nice, oynuyoruz burayı. Sabaha kadar oynuyoruz. Sabaha kadar. Nidal Nidal gidiyor. Abi böyle bir karakter yok amına koyayım işte ya.
Orospu beşte beş. Takımın var ya acil. Bak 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 köyü.
Bak mesela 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 örnekler of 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 motor oldum.
Bir de attım ben yanlış anlama.
Motor oldum. Bütün skill'ler bak yediğim skill'leri söylüyorum. Lissandra ultisi, Malzahar ultisi, Darius E'si. Oha Nautilus ultisi. <laughs>
Kanka yani.
Anneni sikeyim bunun S S'ini almam lazım. Kaçırdım. Neyse dur. Bak kendine iyi bak.
Burak yakalandım Burak. Burak.
Doğada var olan, doğada var olan dört elementi.
Kendine iyi bak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kafam karıştı. Ne yapacağım ben? Öldüm.
Oy. Demeci yersin sandım ha.
Burak geliyorum abi oraya. Burak geliyorum abi oraya.
Abi Katarina, Katarina bir kişi değil.
Lavuk ne mal oldu ha. Lavuk ne mal oldu.
Adam.
Of. Onunu sikim sikişe bak. Kaçtı mı o adam? Vay amına koyayım. Lan yatın.
Ya Oski siktir git ya.
Oo.
Abi bomba getiriyorum, farkında değilsin.
Lan! Oh yeah motherfuckers! Oh yeah motherfuckers! Oğlum Kayle nasıl öldü lan?
Lan vursana şuna Kamil.
Lan aptal stun yiyip duruyorum. Öküz müsün nesin ya? Öküz müsün tren misin amına koyayım?
Sen gibi duruyor ama.
Yakala çat!
Ananı sikiyor otuz altı amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Beşteki adama geldi amına.